Merhaba arkadaşlar, bugün teorilerimden ve sizden gelen bazı teorilerden bahsedeceğim. Hadi geçelim. İlk olarak kupa yolundan konuşmak gerekirse bence kupa yolu değişecek ve yüz elli ya da iki yüz bin kupaya kadar uzatılması, ayrıca ödüllerin çok iyi olması gerekiyor. Sebebi mesela ben kırk dokuz bin kupa olduğumda üç yüz altın alacağım, bu emeğe karşılık bu değer mi? Tabii ki hayır. İkinci olarak güç ligi, bu kesin değişecek. Zaten kendileri de dedi, ilk geldiği zamanlarda çok güzeldi, en az iki sezonda bir kesin kostüm alınabiliyordu ki tek sezon oynayarak da alınıyordu. Ama on sekizinci sezondan sonra güç liginin ödülleri çöpe döndü. Bence güç ligindeki o verilen kostümün bedava olması ve ödüllerin bol ve daha fazla olması gerekiyor. Bir diğer şey ise şöhret. Çok boş bir şey, kredilerimizin oraya gideceğine biriktirebilseydik daha iyi olurdu. Ama şöhreti böyle yapmazlar diye düşünüyorum. Şöhret iki nokta sıfır güzel, efektif ve havalı şeylerin gelmesi gerek. Ve bence oraya da bir kostüm eklense hiç fena olmaz. Bir diğer konu savaş kartı. Bence savaş kartına sprey bölmesi de eklenmeli. Sprey üvey evlatlık muamelesi görmesin. Özel çerçeve geleceğini de düşünüyorum ve şöhretten kaynaklı olarak daha havalı bir şekilde görünmeli. Ha eğer bu özellik çerçeve gelirse P E S Plus'ta da aynı ünvan gibi olacağını düşünüyorum. Öbür konu yeni karakterler. Mart'ta gizemli, Nisan'da destansı geleceğini düşünüyorum. Ha eğer farklı bir şey yapıp Ender veya Süper Ender getirirlerse onu bilemem. Karakterlerden biri bu karakterin üçlüsüne geleceğini çoğu kişi benim gibi tahmin ediyordur. Muhtemelen keskin nişancı veya ona yakın bir şey olacaktır. Bu karakterin geliş tarihi hakkındaki görüşüm şu ki bence aynı Willow gibi Nisan ayında gelebilir. Diğer karakterin veya Rick olabileceği görüşündeyim. Rick C C T V kameralarında geçiyordu ise Mico'nun animasyonunda, hatta bu da Martin'in kanıtı. Bu arkadaşımız da Martin'in gelebileceği yönünde teorilerini belirtmiş. Yeni karakterle ilgili bir görüşüm daha var, bu da Şato üçlüsüne geleceği yönde. Bu karakter bence Mart ayında gelecek, çünkü eğer Şato'yla Kraliyet'le ilgili karakter gelirse ki iki Mart'ta Clash Royale'in doğum günü, Mart'ta gelmesi daha uygun olur. Şimdi gelelim hiper şarjlara. Belle ve Buzz'a kesin geliyor. Üçüncü ise Mart ayındaki karaktere geliyor dersek üç tane kaldı. Bence bu güncellemede altı yerine on iki veya on tane gelmeli, altı az kalır. Yine aynı arkadaşımız bir teorisi varmış ve Primo'ya gelme konusunda olabilir. Eğer Primo'ya gelirse çok güçlü olur bence. Temalardan konuşacak olursak ilk öncelikle bir arkadaşımızın şöyle bir teorisi var. Öncelikle aleyküm selam, bence Rolves'in mantıklı teorisi var. Eğer böyle bir sezon gelirse Nisan'da gelebileceğini düşünüyorum. Ben iki tane ihtimal düşündüm. Birinci ihtimal Tara'nın çarşısı haritaları ve kraliyet haritaları geri gelecek. Mart ayındaki sezonun özel haritası olmayacak. İkinci Görüşüm ise her iki sezonunda farklı haritaları olacak ama Tara'nın çarşısı haritaları bence geri gelecek. Şimdi gelelim kostümlere. Mecha Colt'u kesin bekliyoruz. Beyzbol ise aynı Primo'daki gibi bir özel günde gelebilir için ben farklı bir tema bekliyorum. Yeni ay yılında gelmesi uygun olur ama Nisan ayı teması da gelecek teması olabilir. Ve kostümü olmayan diğer karakterlere de kostüm gelirse çok iyi olur. Ayrıca Kelebek Piper, Kızıl Arti ve El Mayordomo geri gelecek ve de zamanın kumları plaketi için tasarlanan kostümler gelebilir. Son olarak basket savaşı geri geliyor. Eğer yeni bir oyun modu da gelirse mükemmel olur ama mekanikleri farklı olmalı. Sonraki videolarda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.